Onu da alalım. Hah, yaşayın be Derya Hanım.
Yapacaktım. <laughs>
Ay. <laughs> Teşekkürler.
Evet. Buyurun.
Şimdi yaz salatası için ihtiyacımız olan malzemeler yaz malzemeleri, yeşillikler. Onu aslında çok yazlık yapan şey buradaki patlıcan.
Evet.
Tabanına fesleğen kullanıyorum. Bu da yaprak fesleğen. Belki ilk defa tanışanlar olabilir. Böyle fesleğen irisi mi diyelim? Elim kadar koskocaman.
Nasıl, bunu ilk defa görüyorum.
<laughs> Evet, yeni çıktı bu da. Hani piyasaya yeni verildi.
Bakayım.
<laughs> Yaprak irisi bir şey böyle.
Hormonlu gibi, evet. Ama bu öbüründen daha az keskin şeysi.
Mis gibi kokuyor. Hı hı. Evet. Şimdi bunları birazcık elimizle çıt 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 koparacağım.
Ha, koparıyorsun onu da.
Ben koparıyorum. Sizden de şunu rica edeyim. Şu biraz ballanmış. Reyhan kullanıyorum, fesleğen kullanıyorum. Arzu ettiğiniz başka otlar varsa onları da kullanabilirsiniz. Yani marulla da olmayacak diye bir şey yok. Marulla da olabilir. Maksat böyle yeşil yeşil taze taze olması. Bunları şöyle birbirine harmanlayalım. Ben de diğer tarafta sosu hazırlayayım. Sosu için tabii ki zeytinyağı kullanacağız. Zeytinyağını dökelim. Bu kullandığım bir hani salata sosu yapma şeyi, aynı şeyi siz bir kavanozla da yapabilirsiniz. Evinizdeki güzel, kapağı iyi kapanan bir kavanozla da bu sosluk yerine kullanabilirsiniz.
Evet, bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Ben de mesela kavanozda yapıyorum, hazırlıyorum, iyice çalkalıyorum. Salatamı bu şekilde yapıyorum, streçliyorum. Tam yiyecek zaman onları birbirine birleştiriyorum.
Birleştiriyorsunuz. Ekliyorsunuz.
Çok güzel oluyor.
Efendim? Söyleyeceğim. Limon, nar ekşisi ve zeytinyağı kullanıyoruz.
Şöyle gösterelim, elinle kapatma Semen. Aynı altını kapatma.
Tabii ki.
Evet.
Limon, nar ekşisi, zeytinyağı koydum.
Evet.
Şöyle karıştıralım. Sosumuz da hazır mı? Hazır. Artık malzemelerle inşaata başlayacağız.
Başla.
İnşa yapmaya başlıyoruz. Şöyle kavun kullanıyorum. Karpuz da olabilir alternatifi.
Ha.
Yaz meyveleriyle şöyle dizmeye başlayalım.
Oo.
Yani adı salata ama aslında yemek gibi bir şey.
Vallahi bir öğün mü oldu bu?
Tam bir öğün bence. Çok da tatminkar bir öğün. Çünkü şimdi proteini geliyor Derya Hanım.
Hı hı.
Proteinini de peynirle vereceğiz. Burada şu damla peynir deniyor bunlara.
Öyle mi?
Boncuk boncuk şöyle tatlı tatlı.
Tuzlu mu bunlar?
Yok, çok tuzlu değil. Cinsi mozzarella'dır esasen.
Mozzarella mı?
Mozzarella zaten tuzlu değildir.
Evet.
O yüzden çok tuzlu değil. Buradaki artık miktarlar zevkinize göre, keyfinize göre istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz.
Hmm.
Üzerine biraz domates.
Güzel.
Buna da susam, badem, ceviz çok yakışır arzu ederseniz. Biraz kuru üzüm.
Veya zamanıdır. Yaş üzümünüz varsa onu da kullanabilirsiniz. Şuradan da patlıcanları önceden ben çok azıcık yağda çevirmiştim. Patlıcanları yerleştirelim.
Gül Özdoğan çevirdi, Gül Özdoğan yaptı.
Ha evet evet, Gül yaptı.
<laughs> Şimdi Semen bir izmiş bu.
Çok leziz. Çok çok leziz.
Yedin mi bundan hiç?
Tabii ki.
Öyle mi?
Benim tarifim.
Hayır bir şey diyeceğim.
Hı.
Patlıcan, kavun, yani dengesi nasıl oluyor? Güzel mi Semen?
Çok güzel oluyor. Şahane oluyor.
Aa, çok değişik.
Bayılacaksınız.
Peki karpuz da koyabiliriz dedin.
Karpuz koyabilirsiniz.
Ve patlıcan yerine kabak olur mu?
Yaş üzüm koyabilirsiniz. Tabii ki olur. Izgara sebzeler olur yani.
Vay, süpermiş. Yalnız paşa böreğini...
Bugün final ya artık.
Şimdi salatanın sosunu dökmemiştin.
Hemen salatanın sosunu da dökelim. Buyurun lütfen.
Siz döker misiniz lütfen ben?
Ay, kendimi de şimdi böyle şarkı söyleyecekmiş gibi.
<laughs>
<laughs> Aa.
Semen söyler, çok güzel de şarkı da söyler. Evet. Ne söyleyeceksin buna?
Ne söyleyeyim ki? Neydi biz ne diyorduk ya? Zaman nasıl geçti diye demin söylüyorduk ya.
<laughs>
Nasıl geçti habersiz diye. <laughs>
Evet.